Merhaba arkadaşlar, Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz. İlk başta Ramazan ayınız mübarek olsun, tuttuğunuz oruçlar kabul olsun arkadaşlar. Bu, bu kanalın ilk bilgilendirme videosu arkadaşlar. Belki biraz amatörce olabilir ama elimden ka- geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışacağım. Ee, Bana da destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. Sorularınız olursa tabii ki veya çekmek istediğim bir videonuz olursa yorumlara atarsanız her zaman yorumları okuyorum. Oradan bakarım arkadaşlar. Size göre de videomu yaparım. Bugünkü konumuz güvercin eğitimi nasıl verilir ve güvercinler nasıl uçurulur? Arkadaşlar güvercin şu an güvercin eğitimi nasıl verilir? Ben şahsen takla güvercin beslediğim için onlar üzeri konuşma yapacağım. Şimdi güvercin eğitimi nasıl verilir? Bunlardan önce arkadaşlar güvercinin tabii yuvanıza alışkın olması lazım. Tabii bunun için de yeni bir kuş aldıysanız arkadaşlar güvercin, bunun yani kanatlarını bağlayabilirsiniz diyebilirim. Yani bantlayabilirsiniz ya da kanatlarını kesebilirsiniz. Ondan sonra tabii mecbur bir hedefiniz olmalı arkadaşlar. Hedefsiz kuş yani gider oraya buraya konar. Bu da güzel olmaz. Yani ilk önce bir hedef belirlemelisiniz. Güvercin oraya alıştıracağınız bu bir yaklaşık bir iki üç haftaya alışıyor zaten kuşlar. Orada da arkadaşlar güvercin artık uçmamaya başladığınızda zaten kanatlarını keserseniz, kestikten sonra eğer fazla dipten kesmediyseniz çekmelisiniz. Çünkü kanatlar kendi kendine büyümüyor. Çektikten sonra bir ay içerisinde uzuyor. O vakitte de zaten siz kuşu hedefe doğru çıkarttığınızda, dolaştırdığınızda o zaten alışır. O vakitte işte uçurmaya başladığınızda kuş tabii bir ay uçmadığı için belki biraz hantallaşır. Belki biraz fazla uçmaz ama böyle bir hafta düzenli uçurursanız kuş sökülür. Ondan sonra arkadaşlar bu kuş zaten uçmaya başladığı zaman yaklaşık bir hafta sonra falan baktınız ki kuş hedefe doğru geliyor ve yukarıya çıkmaya doğru başlıyorsa arkadaşlar bu kuşu tek uçurun. Tek uçurun. Az sonra da işte bunun eğitimini göster anlatacağım. Şimdi yavru güvercinlere geçelim. Benim şahsen yaptığım arkadaşlar, şimdi yavru güvercin benim şu an var, tam bir iki üç haftalık oldu herhalde. Yürüyebiliyor maşallah. Ben bunun annesinin babası da hedefe alışkın olduğu için dışarı çıkartıyorum normal. Yavrularını da beraber çıkartıyorum. Zaten benim güvercinlerden hiçbiri yavruya zarar vermediği için yavru da peşlerinden dolaşıyor. Ee, tabii o da artık o hedefi gördüğü için hani biraz alışıyor. Diyor ki aha burada yem var. Alışıyor arkadaşlar.
İşte e, tabii ben bu tecrübeyi nasıl yaşadım onu da anlatayım arkadaşlar. Şimdi ben ilk başta e, yavru güvercinim çıktığı zaman hiç dışarıya çıkartmamıştım. Yani ya hani dışarıyı göstermiştim ama hedef falan onlar hiç alakadar etmediğim için kuş büyüdükten sonra yani hedef bilmiyor. Şu an hedefe alıştırmaya çalışıyorum. Tabii siz yavruyken çıkartırsanız daha çabuk alışmaya başlar. Ama tabii yanında kuşun kesin durun ki kedi yani kapmasın yavrunuzu. Şimdi geçelim güvercin eğitimi nasıl verilir? Ha, ilk önce bundan geçmeden önce bir yavruyu da anlatayım, tüm bitireyim. Şimdi yavru baktınız ki yeme düştü. Ee, baktınız ki e, tabii iyice bakmazsınız tüylerin hepsi büyümüş mü? Hayvan zaten kendisi kendi kendine uçuma verir, uçmaya çalışır. Baktınız ki kendi kendine uçmaya başlıyor. Tüyleri tamam. Baktınız ki bu kuş uçuyor, tabii yetişkin kuşlarla uçar çünkü hani alışması lazım. Ondan sonra bu kuş baktınız ki kendi kendine aşağı iniyor hedefe doğru, yukarıya çıkmaya çalışıyor. Ondan sonra bir iki gün bunu yaptıktan sonra bu kuşu artık tek uçurmaya başlayın. Tek uçurun. Yani e, bu yavru olduğu için herhalde bir on sınırları zorladığınız belki on beş dakika uçar. Bu yavru olduğu için bunu ben günlük üç sefer yani uçurmayı tavsiye ederim. Çünkü yaklaşık böyle üç sefer uçtuğu zaman artık kendi uçum süresini uzatır. Böyle kırk beş dakikaya falan çıkarttığı zaman tek seferde. O zaman arkadaşlar günlük bir sefer uçurun ya da iki günde bir sefer. Tabii şimdi yetişkin kuşlara geçelim. Bir de e, şu an dur eğitime geçelim. Eğitim nasıl verilir? Bu kuşunuzu yani e, eş göstermeyeceksiniz arkadaşlar. Yani e, gözünüzün nuru gibi bakacaksınız. Yani ayrı bir kümese koyabilirsiniz vesaire. Bunu düzenli yem, düzen yem yani e, ne az vereceksiniz ne çok vereceksiniz. Ama uçum sırasında kesin yem az olacak. Yani karnı kesin tok olmayacak. Bu kuşu sürekli günde bir sefer, hani bir kırk beş bir kırk beş dakika bir saate doğru çıkarttıysa uçumunu, günde bir sefer, iki günde bir sefer, hayvan bir gün ara ver dinlenir. Bunu böyle çıkartacaksınız böyle sürelerini. Bu böyle eğitim, eğitim böyle verilir aslında. Ondan sonra bu kuş artık iyice aş hedefe doğru inmeye başlar. Yukarıya çıktığı zaman on beş yirmi metre çıkmaya başlar. Aslında her kuş yapar bunu. Yani e, hedefe inip on beş yirmi metreye çıkmayı her kuş yapar. Ama önemli olan sana o eğitimi vermen. Bu kuşa düzenli yem, vitaminlerini eksik etmeyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü çok önemli vitamin. Çünkü kuş çok salva harcıyor, ondan sonra enerji kaybediyor. Bu çok önemli.
Evet arkadaşlar, yani bugünlük videomuz bu kadardı. Biliyorum belki biraz kısa. Ee, size inşallah biraz bilgilendirmişimdir. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.